Arkadaşlar şöyle bir şey oldu malumlarınız. Geldiler müşrikler. Ey Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, güzel kadınlar kızlar istiyorsan bu dava ile kızlarımızı şöyle hizaya dizelim. Sen istediğini seç dediler. Peygamberimiz çok güzeldi. Ay gibi parlardı. Hatta Hazreti Ayşe annemiz sordu. Ya Resulallah, sen mi daha güzelsin, Hazreti Yusuf mu diye sordu. Peygamberimiz Ehi Yusuf'u asbahu minni ve ene emlehu minhu buyurdu. Kardeşim Yusuf sabahat bakımından, dış güzellik cihetinden, bir cihetten benden ilerideydi. Ama melahat bakımından, iş güzellik ve bütün yönlerden ben ondan ileri idim. Hatta bir şiir var. Yusuf Aleyhisselam'ın yüzünü gördüklerinde elmaları keserken ellerini kestiler. لَوْ رَأَيْنَ جَب۪ينَهُ لَقَطَّعْنَ قُلُوبَهُنَّ. Eğer Hz. Peygamber Aleyhisselam'ın mübarek alnını görselerdi, elleri yerine kalplerini keserlerdi diye. Çok güzeldi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Öyle güzel bir insana herkes talip olur ya. Şimdi ikincisi, ya zengin olmak istiyorsan <laughs> kavmimizin en zengin oluncaya kadar sana mal yığalım. Ya eğer reis olmak istiyorsan seni başımıza reis seçelim. Ayet-i kerimeler okudu. Ben bunların hiçbirisinde değilim buyurdu. Daha sonra Ebu Talib'e geldiler. Ey Ebu Talib, bak sen Kureyş'in ileri gelenlerindensin. Senin bu yeğenin kardeşi kardeşten ayırdı. Babayı evlada düşman etti. Bunu himayeden vazgeç. Çağırdı. Ey yeğenim dedi. Bak kavmim beni tehdit ettiler. Bu yeğenle himayeden vazgeçmezsen sana da harp açarız dediler. Gel bu davadan vazgeç. Peygamberimiz birkaç ayet-i kerime okudu. Sonra şöyle buyurdu. Ya ammi, لَوْ وَدَعُوا الشَّمْسَ fi yemini vel kamera fi yesari Ala ma teraktu hadel emr ma teraktuhu diye başlayan o meşhur ibareleri sıraladı. Ey amca, güneşi sağ elime, ayı da sol elime koysalar bu işi terk etmem için. Vallahi yine de terk etmem. Ben bu yolda devam ederim. Ya Allahu Teala beni bu vazifeden az eder ya ben bu yolda helak olurum, vazgeçmem diye. Ağladı, kalktı gitti. Kapıdan çıkarken amcası, ey yeğenim dedi. İstediğini yap. Vallahi ben senin arkanda olacağım dedi. Böyle de sahip çıktı ya.